Zeynep Casalini Zamansız Masal teklisi ve konserleriyle bizle beraber olacak. Zamansız Masal yeni tekli.
Evet.
Bu da söyleyebiliyor musun böyle ne haber teklim var şimdi filan diyor musun?
Hiç öyle biri değilim.
Öyle biri olmadığını biliyorum da ondan üzerine geliyorum.
Yok, hayır hayır hayır.
Ha.
Hiç öyle bir şey demiyorum. Yeni şarkı yaptık diyorum.
Yeni.
Ama bunun özelliği, ilk defa bir Sezen Aksu bestesine söz yazdım.
Ha. Bu evet, bunda bir gariplik var duyumunda da.
Neden?
Yazamıyor mu o? O mu yazamadı da düzelttin mi? Bir daha mı yazdın? Olmamış Sezen mi dedin?
Aa, Sezen'cim bu olmamış ben yazacağım demedim. Hayır. Bestesini çok beğendim. Böyle bir kısmı vardı.
Hı.
Nisan'da gel Mayıs'ta gel sözü onun.
Hı hı hı.
Ama gerisini ben yazdım. Birkaç kere yazdım. Fazla yani şey dedi, bu böyle olmaz dedi. Aslında bence beğenmişti ama neyse.
Hı.
Değiştirdim, değiştirdim. Ondan sonra bu olmuş dedi. Ondan sonra oldu.
Nasıl sözleri? Şimdi bak söyleyemezsin.
Söylerim, pişman olmalıydım.
Söyler misin? Ha.
Oldum, durmadı. Kalbim susmadı. İlk bölümü bu.
Evet. Bunu ne kadar sürdü bunları yazmak, bu dördünü? Yani 4 satır. <laughs>
Tabii tabii ya, gel gel vur vur, sen de vur.
Ya hayır hayır, bunu merak ediyorum yani bu.
Öyle değil ya, çabuk gelmiyor benim aklıma. Mesela pişman kelimesi vardı hep, yani pişman olmalıydım.
Daha Sezen'inki daha fena, ona hiç gelmemiş onun aklına. Hadi hiç olmazsa senin aklına gel.
Onu hiç gelmedi. O na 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 dedi.
Evet.
Ben onların üstüne yazdım. İşte öyle uzun sürdü ya, uzun sürdü.
Ya tabii şairlikten ve böyle çok kreatif bir işten bahsediyoruz. Yani hiç seyircimiz de yanlış anlamasın yani bunlar 4 satırı kaç ayda yazıyorlar acaba filan.
Yani hayır hayır ya. Ama öyle oluyor işte, çok ayda yazıyorsun.
Öyle oluyor değil mi?
Çünkü ardı ardına geldiği zaman mesela hoşuna gidiyor ama ifadeni sevmiyorsun.
Hmm.
Yani şey olarak, müzik olarak okey işte uyuyor oraya ama onu ifade etmek istemiyorsun.
Peki sonra da 100 yıl sürecek, 200 yıl sürecek şeyler oluyor değil mi bunlar, bu sözler?
Hayır, hepsi değil. Ya, duvar öyle ama mesela.
Hepsi değil tabii. Hmm.
Duvarı şu anda dün bir haber geldi. Yani haber, bir arkadaşımın yanında çalışan 19 yaşındaki bir genç arkadaşımız, ya ben bir şarkı dinledim.
Hmm, hmm, hmm.
İşte Hayat abla bu ne falan demiş.
Hmm.
Hangisini dinlemiş? Duvarı mı dedim.
Hmm, hmm.
Tabii duvarı dedi. İlk defa duymuş çocuk.
Hmm, hmm.
Ama şimdi bizim jenerasyon, çünkü 20 sene oldu duvar çıkalı, tam 20 sene.
Hmm. Of be. Sen ne hızlı değil mi?
Yani 20 senedir aynı şeyle gidiyor hakikaten. Bu klasik oldu diyorum ben de artık.
Hmm.
Yani Türk pop tarihindeki klasik bir şarkı oldu.
Hmm, hmm. Hmm. Hmm.
Yani aslında bambaşka bir şey yazmıştım ben. Ama
Kadın ama Nisan'ı ve Mayıs'ı tercih ediyor.
Sezen
Nereye, Bodrum'a mı çağırıyor? Nereye çağırıyor onu? Çünkü onun hayatına...
hayatına çağırıyor diyorum.
<laughs> Ama çok... Bu ne biçim böyle seviyorsunuz siz? Yani bu nasıl bir sevmek ya?
Yalan. <laughs> Yok öyle bir şey.
Yalan mı?
Hayır, tabii ki var.
Ya bu ne sevmek abi?
Ya
Nisan'da da gel, Mayıs'ta da gel. Yani gel tamam kal diyor yani artık, değil mi?
tabii. Fırtınaysa aşk, kuytum seninle diyor işte, tamam ben okey. Yani aşk.
O da güzel laf. Fırtınaysa kuytum seninle.
Fırtınaysa aşk, kuytum seninle.
Evet, kuytum.
Yani aşk olmasa da ben seni tercih ediyorum.
Evet. Bu böyle bir laflar buluyorsunuz siz. Sen de buluyorsun, Sezen de buluyor. O laf böyle milleti ilk başta bir böyle bir irkiltiyor filan, ne oluyor diyorsun.
Ne oluyor ya mı diyorsun? Sezen, estağfurullah, ben Sezen.
Ondan sonra da ona şey yapıyor. Mesela bir ara bu Özcan Deniz falan da bir dizi mi çekti, film mi çekti? Evim Sensin.
Ay, ha evet.
Bu ondan sonra ben bunu şarkı sözlerinde de duymaya başladım. Evim sensin, evim filan.
Yani ben eleştirmemeliyim ya da böyle işte kendi gerçek düşüncemi söylememeliyim. Çünkü o zaman çok sert oluyor ve
Hı.
yani olmuyor yani hani dünyada
Kuytum sensin mesela. Kuytu güzel. Fırtınaysa bu, kuytum sensin.
bu fırtınaysa aşk, aşk hani fırtınalı bir şey ya.
Aşk fırtınaysa kuytum sensin.
Ha, aynen,
Sığındığım yer olarak
Evet.
aynen öyle. Çok
tasvir etmiş.
Güvenli.
teşekkür ederim. Anlaşılıyormuş bak.
Bu müthiş zeka bu.
Bayağı anlaşılıyor. Yani Nisan'da, Mayıs'ta tam o
Yani
Ya bize vallahi ne?
zamanlar Begonvillere mi denk geliyor hocam o hani o
Bahar.
evet, evet.
Begonvillere de denk gelen yani o dönemi demek ki seviliyor bir o dönem.
Ya Nisan Mayıs iyi aylardır tabii ama ben ikinci tekrarında Ekim Kasım diyecektim.
Ne oldu? Alpay abi Eylül'de çağırıyordu. O da öyle. Yani o da hayır o da şey değil mi?
Seni horlama.
O da güzel. Eylül de güzel.
Güzel tabii, o da klasikleşmiş bir parça sonuçta yani, evet.
Evet. O daha
Bir de sigara var onda. Sigara sarar, sigara saran kadın şarkısı var ya aslında.
neredesin?
Fabrika kızı.
Fabrikada tütün sarıyor o.
Fabrika. Ha işte anla.
Evet. Evet. Peki bunu sen söylerken, yazarken niye böyle diyorsun yani?
Hı. Hı.
Böyle bir şey yaşıyor musun, böyle bir aşk?
Yaşadığım oldu tabii ya.
Yaşadıklarını şey yapıyorsun. Bak bu hayır şimdi bu tiyatro konuşacağız da şimdi hep birlikte.
Fark ettim sen.
Mesela bunların hiç öyle bir şeyi yok.
Sen hafif
Yani
Olmaz olur mu hocam?
Bizde terk edişler <laughs> ya
hafif hafif.
hayır
Olmaz olur mu?
aşkı.
bunlar da ama yok mesela buna demiyorsun ki yani bunu Ibsen yazmış kaç 145 yıl önce mi?
149, 148.
Ya ha yani.
O zaman da yazılmış inanılmaz aşk şeyleri var ama yani yok mu?
Hmm.
Dante kaç yılında yazdı Dante?
Ama ne Dante'ye gittin şimdi da?
Beatrice. Ne yapayım, oraya gittik. Biz de o okuldan geldik yani.
Evet.
Dante kafaları yemiş. Baksana anlamak için kafayı yediğimiz, tabii ki sonunda da anlayamadığımız Inferno'yu yazmış yani.
Ha, evet. Ya.
Yazık adamcağız.
Bu da çok entelektüel yani müzikten geliyor ama her şey bununla konuşulmaz.
Ne aşk. Estağfurullah, hiç değilim. Senin yanında kendimi gerçekten böyle kelimeler gidiyor yani.
Ya benim yanımda ne var Allah aşkına? Hayır öyle bir şey yok.
Var. Evet, iyi günler.
Peki bu
Yine bana Evet, onun klibi bak çok ilginç çünkü şey söyle yapay zeka ile yapıldı o.
Felaket manzara bu eski.
Bence ona ne olur bak.
Aman büyük iş yapay.
Hayır ben sevmiyorum.
Sanki artık yapay zeka ile yapılmamış bir şey görüyoruz da.
Bak şimdi gerçeği söyleyeceğim sonra Zeynep Casalini bilmem ne dedi denecek. Neyse neden yaptığımı sonra programdan sonra söylerim. Yoksa bak yapay zeka.
Hiç kimsede, kimsenin kimseden haberi yok. Herkes karşılaşıyor. Ay diyor benim şeyimi seyrettin mi, benim şeyimi seyrettin mi? Öyle bir üretim var ki bir de el alemin üretimi de şimdi bize geldi. Bütün bu platformlardan. Eskiden biz kendi kendimize şey yapıyorduk.
Tabii.
İskender Doğan, Kan ve Gül, Gül ve Diken. Ben 20 sene TRT'de tek şarkı dinledim.
Hayatım sen ama ne kadar yaş.
Çok iyi anladım şarkıyı. Kan ve Gül, Gül ve Diken, Sevgimle Sen.
Niye dinledin şekerim? Of bir de ezberlemiş ya, ezberlemiş ya.
Mükemmel şarkı. Evet ama o zamanlar bir şarkı vardı. TRT'de bir şarkı vardı.
Hayır canım.
Selçuk Ural vardı, İskender Doğan vardı. İşte bir iki kişi daha vardı.
Neler kalmış o aklında.
Onlar şimdi herkes kimi gördü? Şarkı yaptım, film yaptım, tiyatro yaptım, bilmem ne yaptım.
Bu bir yanıyla çok iyi değil mi?
Üretmeyin biraz. Biraz bir sakinleşsin memleket.
Sen kendine bak ya, sen kendine bak ya. Baksana kaç tane oyun yapıyorsun.
Ben, ne yapayım işte ben de yevmiyeler düşük.
Ben ne yapayım?
Tiyatro yevmiyesi ne olacak?
<laughs>
Siz kaç tane oynadınız? Beş tane.
5 tane oynadık.
Beş tane oynadınız siz. Beş tane sor bakalım yevmiye ne almışlar?
Ben kendi... Bana sor sen, bana sor.
Bir kira ödenir mi? Bir mutfak alışverişi.
Sen bana sor bir de, bana
Ha?
Mutfak alışverişi.
sor. Hani neyse Zeynep konuşmayacaktın canım, sus. Evet.
Zeynep konuşma.
Tamam konuş.
Üretmeyin acık.
Sen de üretme, sen sus asıl.
Ben hayır ben...
Ben deliriyorum yani her seni izlediğimde Allah'ım ne kadar cahilim, Allah'ım ne kadar kötüyüm, Allah'ım.
Hayır estağfurullah. Ya olur mu sen?
Zeynep bastır, arkandayız.
Tabii ki.
Ya evet.
Evet ya, bu kadar.
Peki bu hayır ben de eski klip dediği için 2 ay önce ayol.
Eski dedi yani şimdi en son bu lyrics şeysi videosu var.
Ha.
En son şarkı çıkan single.
Ha. Hı.
O 2, 2,5 ay, 3 ay oldu herhalde. Bu çıktı.
Bu
O kadar hızlı eskiyor yani zaten meselede.
Tabii.
abi 2 ay ben de sandım ki hani birkaç sene önce falan.
Eski oldu bir anda yani.
Hayır hayır.
İşte bak diyorum bu üretimi azaltın hakikaten bu kadar olmaz.
Sen azalt.
Yani peki. Çok güzelmiş bu şarkı Felaket Manzara.
Teşekkür ederim.
O ne şey de güzel.
Ne?
Bir ev ya da işte koltuklar filan suyun altında kalması meselesi.
Çok güzel iki adamla çalıştım.
Ha.
Ahmet Rüstem ve Hakan. Hakan soyadını yine unuttum canım.
Olsun. Hakan.
Ahmet Rüstem ve Hakan. Onlar çok önemli şeyler yapıyorlar bu arada. İnstalasyonlar falan filan çok ciddi şeyleri var ve böyle çok sıkışık bir zamanlarında yaptılar.
Hı, hı. Hı.
Teşekkür ederim tekrar.
Benim böyle kabuslarım var suyun içerisinde şeyde orada böyle.
Sevmiyor musun sen suyu?
Ha, çok seviyorum da ama kabuslara biraz kabusa dönüyor.
Ha, okey.
Ben merak da ediyorum falan.
Bu kadar çok üretirsen öyle olur.
Kabusu da seviyorum yani böyle bir.
Ha, Sever tabii.
Şey suyu gibi böyle bir gölet suyu falan gibi bir şey. Durgun su da suyun altında falan çok acayip bir şey.
Bugün bir şey konuştuk. Çok kısa anlatacağım. Çok değer verdiğim bir insan, o da bir profesör, her neyse. Dedi ki ne diliyorsun dedim, yani bir dilek dilemen istese başka insanların beynine girmeyi isterim dedi.
Hmm.
Hani işte telefon yoktu eskiden, taksi yoktu bilmem ne falan.
Hı hı hı.
Sen ne istiyorsun dedim gelecekten, o da başka insanların beynine girmeyi istiyorum dedi. Acaba olur mu diye de bugün şey...
Yapıyorlar ya artık şimdi onu öyle haberler okuyorum ben.
Onlar yalan ya, inanma sen ona, daha değil ya.
Abi yani birbirlerinin şeylerini bir ortak rüya filan, rüya paylaşımı gibi bir şey üzerine çok haber çıkıyor.
Aa, evet vardı. Ama galiba arkadaşın söylediği şey, onu ben de düşünüyorum çünkü. Bir başkasının ne hissettiğini tam
Evet, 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 evet,
His olarak.
anlayabilmek yani.
evet.
Ben bu dünyayı algılıyorum ama o konuda yalnızız ya.
Hı hı. Ne algıladığını, evet, evet.
Sen nasıl hissediyorsun ya benden iyiyse falan diye canı sıkılır falan.
Yo,
Ya
Ne olacak yani
daha iyi
da onu arıyor yani,
iyiyse?
değil de.
ne olabilir potansiyel.
Herkesin kendi hissi biricik değil mi yani artık?
Tamam işte yani merak ediyorsun bir başkası ne hissediyor diye.
Yani, bilsem hep üzüntü.
Bence de.
Yok canım o kadar da değil.
Şu anda öyle.
Ya iyiyse senin hissin benden?
Ya belki bir de hayal kırıklığı olabilir.
Daha iyiyse?
Yani salağın tekiymiş bu dersin.
Şey gibi.
Olsun, bence bir kereliğine herkesin bir onar dakika bir başkasını
Seçeceği kişi. Tabii değil mi?
Aa, empatiyle ilgili çok önemli tabii.
gerçekten anlayabilmesi çok önemli. Yani empati tarafından.
Kimin kafasına girerdin o 10
Tabii tabii.
Evet yani
dakikada?
O onu girebiliyorken düşündüm ben.
herhangi biri değil de şu olsun diye.
Şu an hemen
O
<laughs> Anlık.
hakkımı kullanmak istemiyorum.
sevdiceğinin belki de.
Sevdiceğinin.
Evet. Biz seninle şeyde görüştük, Ayvalık'ta.
Evet.
Sen orada mı oturuyorsun ara sıra?
Hayır, alakam yok canım.
Ha, tatile gitti.
Yani bir tatil demeyeyim.
Ben bir yerde tatilde gördüğüm insanları siz buraya mı yerleştiniz diyorum hep. Çünkü yani bazen öyle oluyor.
İyi ediyorsun. Ama tatil değildi. Yani hem bir böyle bir değişiklik olsun.
Hı.
2-3 gündü. Sizin oyununuz olduğu için 4.
Evet, teşekkür ederim oyuna gel.
günde kaldım. Rica ederim.
O çok yerleşen var.
Evet, çok var.
Evet.
Ama güzel bir yer bence. Yaşanılabilecek bir yer.
Çok güzel bir yer.
Hı. Ya Bodrum
Çok güzel. O Ayvalık'ta oynadığımız yerde ne kadar çok cırcır böceği vardı.
çok vardı, haklısın.
Evet.
Ve türlü aksiliklerin de başınıza geldiği bir geceye denk geldi ve harikaydı.
Evet, evet ama...
Çünkü seni orada oyundan önce o halde insan nefisti.
Ya.
Nefis benim için harika bir
<laughs> O cırcır böcekleriyle ilgili şey var. O dedikoduyu anlatsana bana. Bizim şey gidiyor.
karınca mı?
Hayır hayır, karınca değil. Çok güzel piyano çalıyor. Söyle.
Ha ha ha, Fazıl. Fazıl Say.
Ha, Fazıl arkadaşımız. Müthiş adam Fazıl. Fazıl o cırcır böceklerini mi susturun demiş.
Yani öyle bir dedikodu o gün mü geldi, ne geldi, bir şey oldu.
Çok ağır dedikodu ama Fazıl'la ilgili bu.
Evet ama yani ben pek inanmıyorum buna.
Yani susturun demiş.
Ya
Yani şu, ya da ya tabii ben onu anlatsam şey diye anlatırım. Mesela şu cırcır böceklerini kapatabilir misiniz lütfen falan. Yani Fazıl öyle bir şey yapmaz.
bence dememiştir. Ben
Fazıl cırcır böceğinin kapatılamayacağını bilir.
ne güzel konuştun.
Denediler mi peki?
<laughs>
Hayır, itfaiye getirmişler.
Ha, suyla mı?
Ya hayır ya, gerçek mi bu?
Yalan mı o?
Ya ben inanmıyorum ama araştırmadım açıkçası.
Ya birisi yapsa ya Fazıl böyle bir şey yapma.
Yapar mı? Sen tanıyorsun çünkü.
Mesela birisi yapabilir. Herhangi birisi yapabilir.
Mesela kimler yapabilir düşünelim.
Cırcır böcekleri mi söndürebilir, kapatabilir?
Ha?
Söyleyemem, söyleyemem.
Kimler kapatabilir?
Cırcır böceklerini
Ben
Kimler?
susturabilir.
Ya ama şu olmuş galiba.
söyleyebilirim.
İtfaiye gelip su sıkmış galiba.
Bence soru daha şey sorulmuş.
Sussunlar diye.
Fazıl yapmaz eminim.
Hayır.
Belki soruyu başka türlü sorulmuştur. Çünkü ben mümkün olabileceğine inanıyorum. Yani bu cırcır böceklerinin yok mu bir ihtimali?
<laughs>
Sonuçta belki orada birileri yıllardır,
Soru olarak yani.
Bir çözümü vardır mutlaka
Bir
yani
Bu arada
demiş.
yüzyıllardır
ağaca vurunca
Belli ki böyle.
ilgilen
susuyorlar.
ama sonra geliyor.
Aa, ya bilmiyorum bunu ben.
Ağaca
kesin var.
Sonra hemen ama işte
tık tık yapınca susuyorlar abi.
Çiftçi köylü biliyordur hocam.
yani.
Ha?
Yani binlerce yıllık sorun bu.
Sonra yine başlıyor tabii de yani ağaca.
Sen nereden biliyorsun ağacı vurdu sustuklarını?
Ben de sordum aynı soruyu.
<laughs> Ama
<laughs> Şunları susturmanın bir yolu yok mu diye yani.
Cırcır böceği bizim de derdimiz.
herhalde bir an duruyordu canım. Tak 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 vurdun ağacı.
Uzun süre duruyor.
Hadi be.
Evet yani bütün oyun ne kadar sürüyor?
Vallahi benim çocukluğum Bodrum'da geçti
Evet, susmaz.
Peki niye bunlar ağaca vurmamışlar da itfaiye getirip su
ama hatırlamıyorum.
Belki daha uzun soluklu bir
sıktırmışlar?
Ya olmuş mu bu?
şey bulmak istedilerse
Daha
Ha?
Araştırdık mı? Olmuş mu bu?
Ya ben, hayır seni orada gördüm diye ben sana soruyorum.
Duyma bu da bu. Ben.
Çünkü car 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 bizim şeyde de vardı. Richard oynanırken de benim çok hoşuma gitti.
Tabii.
Ayrıca da bir müzisyen hele hele yani böyle hani gümbür gümbür bir müzik yaparsın da değil mi?
Hı-hı.
Bir Hadise Hande Yener gumbara gumbara diye girersin.
Zaten o zaman duyamaz.
Onda zaten cırcır böceği de duymuyor. Öyle bir açıyorlar ki sesi zaten cırcır
Tabii.
zaten.
böceği kaçar. Fazıl piyano çalıyor tabii.
Ne güzel. Bence
Yani
Ama cırcırı da
çok güzel bir kombinasyon
Aslında o
ne güzel
yani.
atmosferin evet
cırcırla da güzel
içine katarak,
Harika bir şey.
olur.
Tabii, tabii.
cırcırı da hani onu da katarak
Ha?
Tabii.
belki
Bence o doğru değil.
Fazıl yapmamıştır.
Bence de yapmamıştır.
Bence Fazıl o kadar duygulu ve akıllı bir adam ki Fazıl onu şey yapar.
Bir de doğaya zaten adam doğa için bir şeyler çalmaya gelmiş, bilmem ne yapmış falan filan, bir sürü Kaz Dağları'na gitti, etti, çaldı.
Evet.
Olur mu öyle bir şey dememiştir.
Öyle bir adamın cırcırı zaten susturtmaya çalışması çok acayip olur.
Olmaz.
<laughs>
uyumlanmaya çalışmıştır aynen.
Ben inanmıyorum. İftira. İftira bu.
Ama cırcır böceklerinin bir şeyi var, değil mi?
Ne?
Bir ritmi var yani. O sesle mesela senin şeyin uymuyorsa çaldığın atıyorum.
sıcaklığa göre değişiyormuş frekansı.
Bu da her şeyi biliyor.
Adı Jack olan biri için fazla
Dur bakayım.
Jack,
bilgilisin gerçekten.
Dur bakayım ya.
Olay şu.
Şöyle anlat ne olur.
Cem çok şey. Bu arada
Frekansa göre bir dakikalık cırcır böceği sesini hesaplarsan onun bir formülü var. Ona göre havanın sıcaklığını bulabiliyorsun.
Oha, gerçekten.
bir de.
Vay vay vay. Bilgiye gel. Okan'a kal geldi.
Bak cırcır böcekleriyle ilgili çok önemli. Ama hayır, atmıyor doğru.
Bence de atmıyor. Böyle bir şey atılmaz yani.
Hayır, hayır, cırcır böcekleriyle ilgili olarak aslında bir araştırma var. Okudum da karışık şimdi çok aklımda kalmadı. Biz Drakula'ya yazarken orada bir cırcır böcekleri bölüm var bende. Ondan zaten hani algıda seçiciyim.
Hı hı.
Orada işte onların yumurta bilmem ne kadar zaman sürüyor toprağın altından gelmeleri.
Evet.
Ve bir şeye göre yapıyor, bir <clears throat> ritmi var.
Evet, evet. Hı hı.
Onun işte şu kadar zamanda bir Bilmem ne oluyor. Geç mi çıkıyorlar topraktan, bir şey oluyor. Ona göre o mevsimin ne kadar soğuk geçeceği filan gibi bir şey var.
Ben buna benzer bir şey okumuştum.
Doğa.
Hakikaten çok uzun sürede oluşuyorlar ve ondan sonra bir mevsim, yani bir yazda sonra ölüyorlar diye.
Evet, evet, evet.
Yani böyle yanlış hatırlıyorumdur herhalde ama 17 yıl falan sürüyor işte şey olmaları.
Evet galiba öyle bir şey.
Yani çok emin değilim ama
Bu programa çok hazırlıksız geldik cırcır böcekleriyle ilgili hepimiz.
hemen yeniden başlayalım başka konular o zaman.
Şeyde Drakula'da bir repliği var. Drakula insanları cırcır böcekleri gibi üremekle suçluyor.
O zaman çok hızlı yürüyor olmalılar.
O zaman kontrolsüz mü yürüyorlar bir de?
Evet. O zaman.
Yani ya bu diyor ki işte Caravaggio'yla koyduk içine. Caravaggio'nun mezarında diyor cırcır böceklerini dinledim gece boyunca diyor. Sonra Caravaggio'nun zaten cesedini alıp gidecek oradan, İtalya'dan. Orada diyor ki bütün gece cırcır böceklerini dinledim. Kulakları sağır eden cayırtılarını. Hepsi üreme derdinde. Bağıra bağıra üremek. Aynısınız hepiniz. Aptalca üreyip çoğalıyorsunuz diyor. 100 milyardan çok ölü insan var toprağın altında. Her gün unutarak, gittikçe aptallaşarak üzerlerinde tepinip duruyorsunuz diyor. Yani bu hakikaten orada bir şey gibi. O yeni çağda 1970'lerde bunu söylüyor güya. O şey bilmem ne neyse. Yani o zaman cırcır böceklerini okudum filan. Sonra da hani tam o sırada işte şey onun provaları filan vardı.
Hı hı.
Gelip orada da Ayvalık'ta da amfitiyatroda da cırcır böcek.
Tabii çok çok.
Hani Hitchcock'un Kuşlar filmi gibi ulan bize saldırırlar mı filan gibi bir ses çıkıyor hakikaten.
İstila yani.
Çünkü ağaç dolu ve en sevdikleri ağaç olan çok çok güzel.
Ne güzel değil mi? Evet. O ağaçlar da çok güzel orada. Evet. Tamam, sen Ayvalık'tan sorumlu değilsin yani, onu anladık.
Doğası çok hoş. Hiç değilim. Ben Bodrum'dan sorumluyum canım.
Ha, Bodrum nasıl? Su yokmuş.
Depom var. <laughs> Yani çok büyük sorun yani su.
Şimdi orada zenginlerin başı büyük beladaymış çünkü havuzlarını doldurtamıyorlarmış.
Ben birincisi zengin değilim, ikincisi havuzdan hoşlanmam. O yüzden bu konuları gerçekten bilmiyorum, ilgilenmiyorum da.
Ama o kadar zenginin havuzlarının boş olması korkunç bir şey değil mi? Bütün yaz ve kış boyunca.
Çok zor hocam. Çok zor.
Çok zor yani.
Çok zor.
Sizin havuzunuz
Ağzımı
Havuzsuz bir...
var mı?
açtırma beni.
Yok da yani empati duyup hani
<laughs> Benim ağzımı açtıramayacak.
Yani
olsa çok zor olacağını tahmin ediyorum.
Çok, çok, çok tembihlediler beni bu programa gelirken.
Deniz var ya, deniz daha havuz.
Tabii Deniz, tabii.
Bodrum.
Tabii. Gerildim vallahi billahi.
Zeynep'in röportajlarından bir iki şey okumak istiyorum şimdi.
Gerildim, gerildim.
2009'dan bu yana öldürülmüş bir canlı yememişsin.
Evet.
Bizim bu stand-upçı Deniz var bir tane de. O uzun saçlı falan. O da diyor ki yani he?
Kesti. Kesti saçı.
Ay görmedim ki.
Bayağı normal kısa
Kesti saçını kesti.
Hadi ya.
saçlı artık, evet.
Evet. Yani o da diyor bununla dalga geçiyordu. Bu veganla ya. Dün ulan diyor dün et yemeyi bırakmışsın.
Olabilir.
Bugüne kadar yediklerin ne olacak filan. Hani.
Ya buna cevap mı vereyim? Çok çok saçma yani.
Verme verme. Ama sen 2009'dan beri yemiyorsun.
Evet.
Öldürülmüş canlı.
Evet.
Yani kendi öldüyse?
Onu da yemiyorum.
Ha.
Hı.
Çünkü kendi ölmüş canlıları satmıyorlar
Onlar yenmiyor zaten.
Ha, okey.
yani.
Ha.
Evet. Ayrıca da hiçbir eksiklik hissetmiyorum.
Peki buna şey yumurta filan öyle şeyler hiçbir hayvansal.
Ben yemiyorum hiçbirini. Yani hayvansal hiçbir ürün yemiyorum.
Hı.
Ama hani bu konu da ne yazık ki başka konular gibi çok insanlardan uzaklaştırıldığı için ben veganım vegan falan deyince çok antipatik olunduğu için böyle çok yüksek sesle şey yapmıyorum. Bu benim kendi tercihim.
Hı. Hı.
Çocuklarım da bunu tercih etti. Daphne doğumdan, yani doğduğundan beri sadece anne sütü içti 3 yıl.
Hı.
Başka bir süt, işte badem sütü, yulaf sütü falan filan içiyor ama endüstriyel herhangi bir şey kullanmamaya özen gösteriyorum.
Hı. Hı.
Sadece hayvansal değil bu.
Hı.
Yani işte ekmek de öyle, yani kadınların yaptığını genelde Bodrum'da bulabildiğim için
Hı. Hı.
o şekillerde beslenmeye çalışıyorum.
Hı. Hı.
Pazardan, işte üreticiden alarak falan filan.
Bu yakın tarihte bu Sanat Okur'la yaptığın söyleşte demişsin ki bu nesillerle ilgili bir şey söylüyorsun. Bir isyan, çok da dayanağı olmayan bir isyan modası. Yani isyan var ama acaba neye?
Hı.
Yani
Yani benim içinde bulunduğum sektör diyelim çok geniş bir yelpaze tabii ki.
hı hı. Hı.
Birçok müzik tarzı var ama ve de çok hakim değilim açıkçası.
Burada isyanda hip hop'tan, rap'ten bahsedeceğiz değil mi?
Rap en çok onlar tabii ki.
Yoksa evet.
Aslında dile getiriyorlar bir şekilde ama çok
Tarkan'ın bir isyanı olmadı kariyerinin başına itibaren değil mi? O bizi hep öptü, hep sevdi ama bir isyan olmadı.
yo işte
Ha, terk edilişe isyan etti.
terk edilişlerinle çok, çok güzel etti ama.
Evet, çok güzel etti. Allah razı olsun.
<laughs> Çok kötü bir adamsın.
<laughs> Ya değil, yani ama yani rapte hiç olmazsa bir isyan oldu. Yani bir sokağın dilini duyduk. Yani birilerinin derdini dinledik filan ama tabii ki şimdi bütün sanatlar işi kozmetikleştiriyor.
Evet.
Yani sonuçta bu indie, independent, bağımsız bilmem ne filan bunlar da sonra kozmetikleşiyor. Çünkü bir sanatçının zaten hasleti o yani sanatçı çünkü olabilecek en müthiş estetik, en iyi ürün, en güzel üretilmiş ürün nedir o? Müzikte işte melodiler, şeyler.
Ben sanatçının öyle bir derdi olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Yapma ya ulan bugün ne çok şey öğreniyoruz.
E tabii.
Mesela benim var.
Ya.
Senin değil mi?
Abi şimdi ya işin kozmetikleştirmek işi biraz tabii eleştirel bir laf.
Tam tersini yapıyorsun ya işte sen de.
Evet ama ben de kozmetikleştirmek istiyorum yani.
Yani
Yani bir hayır, bir dekorun, kostümün, ışığın, sunumun falan filan onlar.
yok, istemiyorsun, hayır. O kozmetik değil ki aslında. Bizim ne yazık ki memleketimizde hani şartlarımız çok zor ya bir şeyleri iyi yapabilmek için.
Evet.
Özellikle de sizin sektörünüzde.
Evet, evet.
Neye dayanıyor? Ekonomiye dayanıyor. Çünkü sen yani kadife perde istiyorsan ve 300 metre gerekiyorsa sana alamıyorsun.
Kesinlikle.
Çünkü neredeyse o zaman küçük bir oyunun bütün bütçesine denk geliyor o perde.
Evet. Evet. Ben iş adamlarına gidiyorum.
Dolayısıyla da iş insanları politically correct olalım lütfen. Bak bak.
Peki benimkiler adam olduğu için onların bir herhangi bir ameliyatları falan olmadı ama yani benimse bir adam adamlar da onlar onun için onlara iş adamı diyor. Ben başkasına bakıyorum falan, buna bu diyorum insan, hani biliyorum o politically correct'i yani.
Peki tamam. Nasıl
İş kadını da var bu arada.
İş kadını da var.
tehlikeli sulara atıyorum kendimi ya.
Ayırabiliyorsun onları.
Hayır, ayıramıyorsun artık.
Ayırabiliyorsun.
Ayrı. Yani
İş
Yeni çıktı.
şimdi
İş
kadını var.
Daha geçen gün çıktı.
kadını, iş insanı ama iş insanı.
yani iş insanı dediğin zaman da şunu anlıyorum ben, demek ki iş pandası değil ya da iş kertenkelesi ya da iş timsahı değil yani onu anlıyorum. İş insanı bana o yüzden çok şey geliyor.
Ya Okan, bir şey söyleyeceğim. Konu değişti. Dur.
Değişti, dur.
Şu şimdi bu rapler falan filan nerede çıktı?
Ha.
Amerika'da çıktı ve oradakiler de biliyorsun inanılmaz sözler söylüyorlar. Yani biz burada o kadar çok küfrü.
Jant kapağı rapinden bahsetmiyoruz değil mi? Evet.
Yo hayır. Şimdi daha yeni şey var ya, haberler çıktı, adamın adı neydiyse işte şöyle taciz şöyle bir.
Aman hiç bahsetme.
Tamam işte yani orasının küçük bir kopyası burası da her zamanki gibi.
Evet. Pa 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 paf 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 dedi.
Falan falan falan.
Evet, evet.
Hiç aramıyorum artık.
Ay arama tabii canım beni. <laughs>
Ne görüşürdük? Hem orada hem burada falan, neyse.
Ah Okan'a.
Yani evet.
Yani onu söylemek istiyorum. Burada bizim her şeyimiz kısıtlı, kısıtlı.
Bunlar jant kapağı adamları abiciğim. Parlak jant kapakları bunlar.
Yani biz istediğimiz her şeyi söyleyemiyoruz. Yani daha kadın hakları, kadına şiddet durumu varken işte sokağa çıkamıyoruz ve şey yapmak zorundayız biz.
Evet.
Bunları bir tarafa koyup kendi işimize bakmalıyız. Yani üretmeye, işte seyirciyle bir araya geldiğinde bir şeyler söylemeye. Yani hepimiz aslında çok ciddi bir baskı altında çalışıyoruz bence. Ve iyi yapıyoruz. Başka türlü dayanamayız ki. Yani hepimizin bir yerinde bir atmayı bekleyen kontak var ve belki de attı aslında, fark edemiyoruz. Ama bunun için yapmamız gereken o şey gibi, hani çok fazla tepindiği zaman fare sütü kaymak haline getirip çıkıyor, kendini atıyor ya, öbürü duruyor ve ölüyor. Öyle bir örnek var, biliyor musun?
Ya bunun metaforları ne acayip bu kadın işte.
O evet güzelmiş.
Şöyle bak oradan şarkı yazıyor.
Ya saçmalama Allah aşkına.
Ne acayip metaforları var.
Ya hayır ya.
Anladım.
Yani işte çünkü ben
Sen de üstü kapalı bir siyasi konuşma yapacağım diye anca fare gibi debelendin şimdi.
hiç hayatta yapmam. Hiç alakası yok.
Sütün kaymak oldu senin şu anda.
Oldu mu? Attım mı kendimi?
Oldu tabii. Abi tabii ki. Ayrıca da değerli misafirlerim, dikkatinize de hayranım yani. Bizim mesela programlarda, çünkü sanat programı yapıyoruz.
Hı.
Ondan sonra sanat eğlence programı yapıyoruz. Bizzat siyasetle ilgili işte.
Evet.
Bizzat yani siyaset programı yapsak bu kadar siyasetle ilgili olmaz. Sanat dediğin şey zaten siyasetle ilgili, hayatla ilgili, şarkı sözü yazmak hayatla ilgili, tiyatro oyunları hayatla ilgili.
Yani,
Evet, evet yani işte
Bundan daha siyasi ne olacak? Ama işte ona diyor ki siyasi program. CHP'de bugün ne oldu isimli program o kadar siyasetle ilgili değil mesela.
hayır, neyse bu bambaşka bir konuda. Aklımda kaldı, söylemek istiyorum.
Lütfen efendim.
Demin işte erkek kadının kucağına niye oturmuyor durumunda.
evet.
Çünkü o hemen anneye dönüşüyor. Yani tabii.
Kadın mı?
Yani orada bir seksi bir şey kalmıyor.
Kim o kadın?
Yani bir kadının erkeğin kucağına oturması çok seksi olabilir, çok acayip şeyler uyandırabilir ama bir erkek...
O konuyu yanlış biliyorsun. Ben bu kadar kadının kucağına oturdum, hiç anneye dönüşeni görmedim. O da bir yanlış bilgi var.
Daha demin hiç oturmadım dedin ya.
Yalan.
Büyük kadın...
Evet öyle dedim. Bastın, bastın.
Evet abi. Evet abi bu kadar ya.
Buradayız. Buradayız.
Yalan.
Yeter. İşte bu kadar.
Burada her şeyimi anlatacağım kendimle ilgili ama öyle yan.
Dedin ki kocaman bir kadın olsaydı o zaman otururdum kucağına. Demek ki hiç oturmadın.
Oturdum, kocaman kadınları bulunca oturuyorum kucağına.
Oturmadın. Ay, <laughs> hayır, yalan söylüyorsun.
Niye oturayım? Küçücük kadın niye kucağına oturayım?
<laughs> Başa programı seyret.
Kilo verirsem otururum canım.
<laughs>
<laughs> Ayrıca kadının kucağına oturmakta ne var?
Tamam işte anaç bir duygu oluyor orada.
Ha.
Kadın da anne rolüne giriyor. Adam da işte annesinin memesini hatırlıyor muhtemelen.
Aman siz öyle sanıyorsunuz, öyle değil.
Aman ne yaparsan yap, her şeyi sen biliyorsun zaten. Biz niye konuşuyoruz ki?
Ya ben o bilmiyorum, hayatlarımız farklı.
Her şeyi sen biliyorsun. Ya
Peki dur tamam.
evet, pardon. Sorry.
Bizim oraya yapma şeyimiz <laughs>
Dur bakayım.
Evet, evet.
sebebimiz budur. Katılıyorum size.
Teşekkür ederim.
Şimdi dur, çok bak dur yine.
Çok korkuyorum şu an.
Hayır şu, mutlu bir çocuktum.
Yardımcı olun arkadaşlar.
Çünkü
Ben de kısarım.
Evet.
müthiş bir ailem var senin.
Evet.
Müthiş sanatçı bir aile. <clears throat> Sen o ailenin bir parçasısın.
Doğru.
Şükürler olsun ama mutsuz bir büyük olduk biz.
Tabii.
Ve gezegen genelinde mutsuz olan ekibe dahilim. Ben bu lafı uzun süredir duymuyorum, gezegen lafını. Bu yaşla ilgisi var mı bunun?
Neyse dünya işte. Ya ne bileyim dünya işte.
Dünya demiyorsun. Yani dünyaya gezegen demek.
Ne diyeyim?
Mesela ben bunu kullanabilirim. Siz kullanıyor musunuz? Üzerinde yaşadığımız gibi bu gezegende der misin sen?
Ben kullanıyorum.
Çok kullanmıyorum galiba.
Gezegen bizim eskilerin lafı.
Nefis bir anlatım ya.
Biz yaşadığımız yere gezegen diyorduk.
Güzel, evet.
Hı. E tamam.
Biz bu kadar şeydik çünkü yani.
Bunu niye şimdi şey yaptın bu kadar?
Yaşını belli etmek için evet.
54 yaşındayım Allah'a şükür.
Ya,
Torunum da var. Hadi onu da söyledim. Tamam.
İşte torun lafı yaşlandırıyor bir anda.
Ne işte al bak aynıyım. Ben.
Ama diyorsun ki sahne benim bunları paylaşma mekanım, orada çok mutluyum. Yani mutsuz olan, bu çok güzel bir anlatım aslında. Mutsuz olan Tabii ki mutsuz olacak. Ben mutlu bir sanatçı görmedim.
Evet.
Bir kreasyonu olan insanın da mutlu olacağına inanmıyorum. Bir şeyleri
Düşünen insan mutsuz olmaya mecbur yani gibi.
düşünen yani bu çok mutluluk taklidi yapılıyor diye sinirleniyorum ben.
Kesinlikle
Evet.
Yani bir de nereye gitsem bana şey, ah ya bir rahatla be.
katılıyorum ya. Kesinlikle katılıyorum. Niye?
Rahatlat o zaman diyorum ben, bazen sinirim bozuluyor böyle vallahi bir şey yok.
O kadar iyi yapıyorsun ki yani.
Abi bir rahatla, bir kendine gel. Aa, çıkar üzerini başını. Aa, at kendini şuradan suya. Ya giy mayonu gel.
Sal biraz.
Ay
Sağ ol.
Sal.
siz nasıl bir hayat sürüyorsunuz diyorum burada. Bu ne hava, bana mutluluk havası atıyorsun. Ama sen çok gerginsin. Evet, iyidir. İyidir.
Herkes de bana çok depresifsin. Abicim niye de ben ağlamamak için zor
Depresif olacağız tabii. Ne olacağım?
Niye bu kadar takılıyor herkes
duruyorum abi yani.
Hayır, gerginim tabii.
birbirine?
Ben de öyleyim.
Gerginim. Gergin olmamak için aptal olmak lazım.
Çok teşekkür ederim.
Aptallar gergin olmaz.
Çok teşekkür ederim.
Yumuşacık.
Hah.
Yani oh be. Vallahi manifestomuzu yazıyoruz seninle beraber. Biz, evet.
Vallahi çok sevinirim ya.
Bak bir anda ekip oldunuz.
Gerçek olun. Evet.
Olduk, ne yapayım? Ben şey yapacağım,
Bu evet.
Gezegencileriz biz.
halledeceğim. Ya
Gezegencileriz.
Mutsuz gezegenciler.
of, takma şimdi ya orada.
Mutsuz gezegencileriz.
Ne yaparsan yap.